Şimdi etrafında üç defa dön Ajdar.
Mumu göster. Dön. Dönüyor.
Dönmeyi bitirdikten sonra mumu üflesin ve ben bir dünya starıyım diye üç defa bağırsın.
Tamam.
Ama yüksek sesle bağırsın.
Duydun mu dünya starı?
Ben bir dünya starıyım. Ben bir dünya starıyım. Ben bir dünya starıyım. Şeytan mahlukatlar, beni kıskananlar, olan şeytani iblis Mehmet Saidler, ne kadar insan varsa, ne kadar
Mehmet Sait Sait yok.
Ya sus.
varsa hepsi defolup o o
Sus ya Ajdar, sus. Sus. Sus, sus,
Allahu Ekber.
Sait yok oluyor Mehmet Sait yok. Hı.
Ben bir dünya starıyım. Ben bir dünya starıyım. Ben bir dünya starıyım. Paralarım bana gelsin. Yağmurlar kadar. Paralarım bana gelsin. Bir koyunun sırtındaki yünler kadar. Paralarım bana gelsin.
Gelirseler.
Yerin göğün ağırlığı kadar. Paralarım bana gelsin. Deniz suyunun katrilyon katı kadar.